Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar size kafa vuruşu öğreteceğim. Ama çok güzel ışık vuruyor ya. Neyse bakın beni şu an görüyorsunuz. Kafam yok gibi. Arkadaşlar tam anımızın bak şurasıyla bak tam şurasıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi anızın şurasıyla ama Ronaldo gibi izle. Evet. Arkadaşlar şimdi en iyi kafa vuruşu vuracağım. Bazen kötü oluyor. En iyisi varsa başka challenge da yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle yapayım ya, kamera çok kötü. Kafa vuruşu yapıyoruz. Güzel. Allah. Bak bu iyiydi. Arkadaşlar bu iyiydi. Ama çok da iyi değildi. Bak size göstereyim. Zoom. Du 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 du. İzle izle. Allah. Ama sefer duvara attım. Yani şuraya değdi. Ondan dolayı yapamadım bu sefer. Şura. Neyse. Evet arkadaşlar. Düzgün bir yere koymayı deniyorum. Işık çarpmasın yani. Heh, tamam. Burası uygun gibi geliyor bana. Evet. Oldu da dur şu perdeyi kaldıralım bir. Kaldıralım. Evet. Kamerayı bulamayan Ayaz. Çok saçma. Olmuyor. Böyle koyalım. Heh. Biraz görüyorsunuz gibi yani. Evet. Neyse. Evet. Bu güzeldi. Arkadaşlar bu güzeldi bak. Hakkımı yemeyin. Buranı vurdum ama iyiydi gitti. Oha. Ronaldo şöyle bir şey var ya.
Evet. Şimdi ben böyle hareketler yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar tınk diye vuracağım. Ronaldo gibi. Zınk. Bak. Bu sefer muah, müthiş oldu. Hakkımı yemeyin hocam. Allah. İzleyin arkadaşlar. İzle. İyi sıçradım ama kötü vurdum. Atletimden nasıl arkadaşlar? Güzel. Hoppa. İzleyin şimdi. Bak bu çok güzeldi. Hop. Hoppa. Bu müthişti. Müthiş. İzle. En iyisi bu. Şaka falan yapmıyorum bak. Böyle. Böyle gitti. Müthiş. Bu abartı. Yani çok iyi demeyelim. Ben çok da iyi demeyelim. Beğenmedim çok. Topumda imza. Bak. Yerden köşeye müthiş kafa vuruş. Ben beğendim. Bayağı güzeldi. Yorumları yazın arkadaşlar. Kafa vuruşlarım iyi mi değil mi? Yazın. İzleyin. Ya. Sıçramam çok güzel ama düşecek gibiydim. Kendimi korktum, ondan dolayı vuramadım. Arkadaşlar böyle şans yok. Var ya. Top bak ben buradan gidiyorum. Bu buradan gittiği için aklım karıştı. Ne güzel gol olacaktı ama. İzleyin şimdi yapıyorum. Lan. Olmadı. Bu bayağı kötü. Acayip kötü. Bayağı kötü arkadaşlar bu. Sakın denemeyin bak. Susun. Bak bu idare ederdi. İdare ederdi. Ama korneri çıkmıştı şu an. Ay avutu çıkmıştı. Lan. Bir saniye yanlışlıkla yaptım. Ne güzel atacaktım ama. Evet. Rovaşata videosu başka gün. Rovaşata'yı ben çok iyi yapıyorum. Voleyde. Şimdi izleyin.
Abi olmuyor bak. Alnının tam şurasıyla vuracaksınız. Olmuyor işte. Işık daha iyi oldu değil mi? Evet. Ama şuradan bir şey geldi. Bak kapattım. İzle. Oha. Abartmayayım istersen şöyle boyundan şu daha uzak yani. Müthiş. Müthiş. Yapıştırırım vallahi müthiş. Abi çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Var ya bayağı sıçradım. İlk defa bu kadar sıçradığımı gördüm. Bana bir yorumlarda bravo yaz. Yazın. Zoom. Arkadaşlar bak ben burada yoruluyorum. Ondan dolayı bir like ve bir abonenizi isterim. 201 abone olduk. Çok mutluyum. Bayağı büyüyor, büyüyor ailemiz. Neyse devam. Ben lambaya nasıl atayım? Var ya çok iyi sıçradım. Bayağı iyi zıpladım. Böyle Ronaldo gibi zıpladım. Ama işte kafamı burasına geldi. Gelmese anime şurasıyla vuracağım. Çok güzel değil. Çok güzel değil ya arkadaşlar. Bak. Sağa gitti. Sağa gitse bile arkadaşlar bence güzel gitti yani. Müthiş. Ama diğeri daha iyi. Böyle tık diye vurdum. Şu direğin yanından geçtim, müthiş goldü. İzle. Abi olay budur. Olay bu. Bellingham. Evet. Olay bu, çok iyi. Çıldıracağım ya. İzle. Tamam arkadaşlar. Artık Ronaldo gibi kafa vuracağım. Ama direkt oldu. Bu çok kötüydü. Emegari gibi. Emegari biliyorsunuz.
Ama ben elimle yaptım, ne güzel vurdum. Ama burama geldi. Ondan dolayı el yaptım. Bu ne ya? Kötüydü. Biraz dinleneceğim. Evet arkadaşlar. Manzara da müthiş. Neyse. Devam edelim. Kafa vuruşlarında iyiyimdir. Beni isterseniz bir kulübe alırsınız yani. Oy! Müthiş. Pas olan da böyle. Bak böyle. Böyle müthiş. Sıkıntı olabilir yani. Çaktırmayın. En iyisi. Gördüğüm en iyi kafa vuruşu. Şaka yapmıyorum. Bayağı iyi. En iyisinin de golü var. Osimhen'in de. Size bir soru. Osimhen mi En-Nesyri mi? Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Ama Osimhen daha iyi adam. Adam şöyle bir rövaşata çekti. Ben onu nasıl yapacağım? Ronaldo'yu geçti rövaşatada. Allah Allah. Adam bir de kafa vuruşlarında çok iyi. Adam kafa vuruşlarında çok iyi. Yunus Akgün'ün golleri falan izliyorum bazen de. Çok iyi yani. Yine bu sene şampiyon olamayacağız. 9 senedir şampiyon olamıyorum ya. Bu ne ya? Hoppa. Kötü geldi. Şimdi yapıyorum. Oy! Bak. Daha sert vursam bayağı güzel olacak. Daha sert vursam. Ama olmadı. Kes burayı, kes. Kes. Abi müthiş. Ama işte burama değiyor. Sıçraman kötü bir de. Yok. Bak. Video kaç dakika oldu? Video 11 dakika oldu. En güzel golüm. Şöyle bak. Geldi. Tık diye. Çaktı. Tik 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 diye girdi şuraya. Şu biri buraya da geldi. Evet. Come on baby. Var ya. Aslında bu da güzel. Ben kötü attım ama yine de güzel vurdum. Şaka yapıyorum ya. Aslında güzel vurdum. Ama direkt işte. Normalde kalecinin tutması çok zor bir ihtimal.
Şu 14 dakikaya gelsin. Videoyu bitireceğim. Çok yoruldum. Burayı kesin çok kötü. Of. Bak. Ben bir de şöyle zıplamam lazım. Çünkü bak. Oy! Arda gider. Aga be. Korktum ha. İzle. Ay iyi. Ama bak. Şöyle atlamam lazım. Atlayamıyorum. Var ya. Çok güzel sıçradım. Yani sıçmak değil arkadaşlar. Sıçramak. Ama olmadı. Son bir dakika kaldı ya. Evet. Uy! Bu çok iyi. Var ya en iyisi bu. Var ya. Böyle geldi. Ama var ya direğin. Bak. Bu direkt tam yanından şöyle geçti. Bir de sert burama geldi tam. Arkadaşlar hiçbir şey almadım. El falan yok ya. El yok. Yok yok. Siz bana güvenin. Uy! Müthiş. Müthiş sıyrıldım. Yani müthiş tık diye kafayı vurdum. Abi sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun ya. Arkadaşlar 14 dakika oldu. Son iki tane de vurayım sonra bitireyim. Of. Var ya. Osimhen gibi vurdum ama. Sert de gitti. Ama direkt işte. Sayılmaz. Ben dışarı attım. Şimdi atıyorum. Oy! Bak bu müthiş. Bu müthiş. Oo. Müthiş. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yandım, bittim, kilo oldum. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.